Merhabalar. Sıradaki hissemiz gübre fabrikaları. Yükselişini tamamladıktan sonra 390 liralardan ta ki 160 liralara doğru yaşanan bir düşüş var. Sonrasında şu alanda bir yatay süreç geçirdikten sonra 244 liranın yanlış hatırlamıyorsam evet geçilmesiyle yukarı doğru bir yükselen kanal oluşturuyor. Geçen hafta bu kanal kırıldı. BIST'teki olumsuz havayla beraber tekrar üstüne atması için 350 lira üzeri kapanışlar yapması gerekiyor bu hafta. Ve fiyatın dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman da dolar bazlı grafikte aslında güzel bir görüntü mevcut. Şu alanda 12.95 dolar altında bir toplanma söz konusu hissede ve 12.95 üzeri kapanışlar geldiği zaman yukarı doğru güzel fiyat hareketleri izleyeceğimizi düşünüyorum. Geçen haftaki geri çekilmeyle beraber 11.40'a doğru bir 11.40 güzel destek bölgesi dolar bazlı bir geri çekilme yaşamış. Buradan destek alıp 12.20 üzeri kapanışlar yaparsa sonrasında da 13 ve 14 dolar üzeri kapanışlar gelmesi durumunda hisse tekrardan güzel yerlere gelebilir. Tekrardan TL bazlı grafiğe geçeceğim. <clears throat> TL bazlı grafikte de bu fiyatlar aslında 390 liralar seviyesine denk geliyor. Yani eski zirvesinin kırılmasıyla tekrardan bir rally göreceğimizi düşünüyorum. TL bazlı evet 340 lira üzeri kapanışlar yapıyor olması ilk başta hisse için olumlu. Düşüşte destek olarak bakacak olursak şöyle 314 lira ve 267 liralar destek bölgesi olarak gözüküyor. Hatta bir destek bölgesi daha muhtemelen var şu arada. Evet, 290 liralar da bir destek bölgesi olarak gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.